Bugün sizlerle yeni bir oyun deneyeceğiz. Bir rol yapma oyunu. Ve değişik bir şey. İlk defa deniyorum. Bakalım nasıl oynayacağım. Şimdi bir adamımız var. Neyse, öldürelim gitsin. Çok sıkıcısın. Ay, sesi çok iyi. Şimdi bakalım nasıl olacak. Tamam. Bir tane can şimdiden gitti. Evet. Şimdi bakalım. Başka ne yapacağız? Elma mı fırlatıyoruz şimdi? Yani, tamam. Elma. O yüzden adı Apple Knight'mış. Oy. Çok iyi oynuyorum ya. Evet, biraz noob'um ama neyse. İlk denemem. Sıkıntı yok. Bu ne oğlum? Yeni şeyler görüyoruz. Şimdi bakalım. Gel. Of. Elma elma elma. Şimdi ben bu oyunun mekaniklerine nasıl alışacağımı düşünüyorum. Abi çok sıkıcı. Tamam. Şimdi şuradaki elmacıkları toplayalım. Neyse. Şimdi ben şuradan abimizi keseyim de. Elma. Neyse boş. Hadi şimdi seni alayım. Evet, gitsin. Son deneme. Oh, aldım. Şimdi şurada bir şey var. İyi. Şuradan bunu da alalım. Bayağı coin'im olmuştur muhtemelen. Hasbinallah. Elmaya, elma, elma, elma. Bir tane canım kaldı. Ha, orada bir tane daha can var. Sıkıntı yok. Alacağım. Alacağım. Sakin. Uy. Kanka aşağı bir düş. Şu canı almadan ben hiçbir yere gidemem. Aldım. Sıkıntı yok, şimdi gideriz. Elma. Uy. Çok havalı. Ah.
Oy. Hadi gel bak babacığım. Şimdi şunu şöyle kapatalım. Şöyle tırmanıyoruz sanırım. Tamam, çıkalım. 101 coin, 12 elma falan filan falan filan. Bunu alabiliyoruz. Hem güzel, alalım. Devam edelim. Story yapalım bir. Şimdi hadi bakalım, bismillah diyelim. Eğitim modu. Bu da biraz sanki benim için basit oldu. Sakın dalga geçmeyin. Ve linçlemeyin abimi. Şimdi. Of. Çok havalı. Oyun güzel yani şimdilik. Sıkıntı yok gibi. Ama eğer ölürsem o zaman biraz sıkıntı girerim. Ah. Saçmalığı görüyor musun? Tamam. Seni öldürünce mi keyif koyacaksın? Yok. Sadece bir tane al. Hiç yoktan iyidir kanka. Ay. Oh. İkinci deneme. Yok. Nasıl olacak? Şimdi checkpoint. Kanka buradaki abilerimizi ben öldürdüm. Şimdi bismillah. Ah, tamam aldım. Şimdi hadi hadi. Tamam. Canı da doldurduk. Kanka ben böyle atlayınca canım mı gidiyor? Yani bende mi bir yanlışlık var? Hiçbir şey anlayamadım. Uy, güzel atladım. Bu ne? Boş ver. Tamam. Selamünaleyküm de. Sen niye yere taş atıyorsun oğlum? Benim taktiğim sanırım yanlış bu arada. Evet, yanlış.
Üstten girme. Düşman. Yani düşmanları üstten girmek yani mantıklı değil anladığım kadarıyla. Üstten girince vuruyorlar da ben hala aşağı. Sen hadi adam kesersin. Rahat. Köy köyüne atladım. İlk leveldeyim şu an ben. Uy, güzel. Mantarım var. Kanka dur, ben şöyle atlayıp elmayı atsam. Heh, tamam. O gizli yer. Güzel. Da hala abimiz kesemedi. Şu kalp yedekte dursun. Şimdi tamam. Alacağım. Kanka. Kanka kanka. Gel şimdi arada doğru yiyeyim. Tamam. Zümrüt bana uzaktan geliyor ya. Mıknatıs gibi. Kanka lütfen ölmeyeyim. Ha, mantar almaya gelmişim buraya. O zaman ben direkten ilerleyeyim. Burada bir şey yok. Hadi be kardeşim. Ha, gizli yerde bir tane daha kalp vardı. Heh. Böyle bir ittirme yapalım. İyi. Evet. Aşağıya. Çok riskli giresim yok şimdi. Her yer dikenli zaten. Oha. Doğru. Doğru. Doğru.
Kanka. Yine aynı yerden başlayacağım. Ben sandım, korktum. Allah, ben niye şu üstten gitmiyorum da yok, çıkış yokmuş. Orada başka bir hazine almıştım sanırım. Hazine. Bak. İşte taktik böyle olacak kanka. Da yine hasar yiyoruz. Lan. Şimdi. Buradan buraya. Ulaşamıyorum. Neyse boşver, yerden çıkalım. İyi. Evet. Şimdi 900, 1700 falan filan falan filan falan filan falan filan. 7500'e kadar gidiyorum. Neyse ben şu normalle gideyim. Tamam. Hadi bismillah. Dur ya, şunu yok kesilmiyormuş. İlk hazinemi aldım. Ve ilk elmalarımı da aldım. Kanka. Canım gitmedi ki. Ben niye bunu almaya çalışıyorum? Kritik. Kritik yedim. Ya da attım. Bilmiyorum. Artık hiçbir şey umurumda değil. Şimdi hazırsan. Evet. Bak. Oh sonunda. Elma. Elma. Yemeliyim bir elma. Ya ben niye böyle yapıyorum ki? Kanka oyun çok hızlı ilerledi ve benim işim sıkıntı.
Of, çok havalıyım ya. Ama benim acilen yukarı çıkıp can almam lazım. Eyvallah. Beni yukarı çıkartan abim için. Ama burada da can yokmuş. Neyse, yeniyiz. Sıkıntı da yok. Ay. Görmüştüm kanka. Sıkıntı yok. Şu 900'lüğü almak istiyorum. Of. Tamam, sıkıntı yok. No sıkıntı, no sıkıntı, no sıkıntı. Yakın yerde spamladı beni. Dur, şuradaki koyunu da alayım. Sandıkları çok gözden kaçırıyorum sana. Sinirden köpürmemek için kendimi zor tutuyorum derken. Uy. Sadece iki altın mı kanka? Bu kadar da cimri olma be dostum. Dur bakalım. Şuraya gittim mi? Evet, gitmişim. Of, of. Kanka, bu seviyeyi artık geçmem gerekiyor benim. Biliyorum, aşırı kötü oynuyorum ama yani yeni öğreniyoruz. O yüzden sabır diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hadi şu yarasalar ne işe yarıyor onu bile anlayamadım ki. Can mı alıyorlar? Bir şey mi atıyorlar? Of. Böyle yakın savaşa girmeye hiç gerek yok kanka. Ve evet, başardım. Ve hiç ilerleyemedim sanırım. Bakayım, weapon var. 250'ymiş. Elma. Of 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 of. Abarttın kanka sen de ya. Bu ne? Bunlar ne? Neyse ya, boş ver.
Neyse işte. Bu kadar arkadaşlar yani video. Oyunu gördünüz işte. Ama ben niye girdim? Yani işte oyun bundan ibaret. Devam ederiz bunun serisine. Yani inşallah daha iyileşirim. Bu noobluktan biraz çıkarım. Yoksa ben sinirden köpüreceğim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz.